Merhaba çocuklar, bugün sizlerle 3. sınıf tartma konusu problemlerinden bahsedeceğiz. Fakat problemlere geçmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Bir problemi çok güzel çözmenin en önemli yanı problemi doğru okumaktan ve iyi anlamaktan geçer. Haydi problemlerimizi güzelce okuyup anlayarak çözelim. Ablamın kütlesi 64 kilogramdı. Ablam 5 kilogram zayıflarsa kütlesi kaç kilogram olur? Şimdi buradaki zayıflarsa ifadesinden ben ne anlıyorum? Ablamın kilogramı düşecek, yani azalacak. O zaman ben azalan problemlerde azalma ifadesi görüyorsam ne kullanıyordum? Çıkarma işlemini kullanıyordum. O zaman 64'ten 5'i çıkarmam gerek. 4'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. Burası 14 birlik oldu artık. Buradaki onluklar bir azaldı. 5 onluk kaldı. 14'ten 5 çıktı. 9. 5'i aşağı indiriyorum. 59 kilograma düşmüş ablamın kilosu. Hadi ikinci soruyu okuyalım. Annesi Ayşe'ye yarım kilogram erik aldı. Ayşe eriklerin 300 gramını yerse geriye kaç gram erik kalır? Şimdi burada yarım kilogram demiş ama ben bunun 500 gram olduğunu biliyorum değil mi? Evet. O zaman ikisini de gram cinsinden çözmeliyim. 500 gram erikten 300 gramı çıkartıyorum. Neden? Erikleri yersem eriklerim azalır bu yüzden. 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 0 çıktı 0. 5'ten 3 çıktı 2. Geriye 200 gram eriğim kalmış. Üçüncü sorumuzu okuyalım. Gamze manavdan 1 kilogram çilek aldı. Evde de 450 gram çilek vardı. Evde toplam kaç gram çilek olur? Bir kere sorum benden cevabı gram cinsinden istemiş. O zaman ne yapmalıyım? Bütün verilenlerini grama çevirmeliyim sorudaki. 1 kilogram kaç grama denk gelir? 1000 gram. 450 gramda zaten evdeki çilekler vardı. Gamze'nin getirdikleriyle birleşince çileklerimin miktarı artmış oldu değil mi? 450 gram da bu. İkisini toplayacağım. Çünkü çileklerim artıyor ve benden zaten toplam kaç gram çilek olduğunu istiyor. Yani miktarların toplamını istiyor. Hadi toplayalım. 0'dan 0 çıktı 0. 0, 0 daha 0. 0, 5 daha 5. 0, 4 daha 4. 1'i aşağı indiriyorum. 1450 gram çileğim olmuş benim. Devam edelim. Bunlar aslında basit giriş sorularıydı. Sorularımızı biraz zorlaştıralım. Bir kutusu çeyrek kilogram gelen çeyrek kilogram şeker kutularından 6 tane alırsam aldığım şekerlerin kütlesi kaç gram gelir? Şimdi bütünümüzü şöyle düşünelim.
Çeyrek ifadesi hangisiydi? Şöyle 4'te 1'i değil mi? Ben çeyrek kilogram gelen şeker kutularından 6 tane almışım. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu, bir bu, bir de bu. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çeyrek kilogramım var benim. Bir bütün 4 çeyrekten oluşuyorsa şuradaki 4 çeyrek 1 kilogram olacak, öyle değil mi? Şuradaki 2 çeyrek de yarım kilogram olacak. Yani ben 1 kilo bir de yarım kilogramı toplamış olacağım aslında. 1 kilo 1000 gram ederdi. Yarım kilo da 500 gram ederdi. Hadi bakalım toplayalım. 0 0 daha 0, 0 0 daha 0, 0 5 daha 5. 1'i aşağı indiriyorum. 1500 gram. Peki bunu çözmenin başka bir yolu var mı? Evet var. Ben çeyrek kilogramım ne olarak biliyordum? 250 gramdı değil mi? 250'yi 6 ile çarparsam da aynı sonuca ulaşacağım. Çünkü 6 tane çeyrek kilogramım var. Ve ben bir çeyrek kilogramın 250 grama denk geldiğini biliyorum. 6 tane 250 gram demek bu. Hadi 6 ile 250'yi çarpalım. 6 kere 0 0, 6 kere 5 30, 30'un 0'ı elde var 3, 6 kere 2 12, 3 de elimde var 15. 1500 gram sonucuna bakın gene ulaştım. İki çözümü de kullanabiliriz. Tuna'nın 100 gram cevizi, yarım kilogram fındığı var. Tuna'nın toplam kaç gram kuru yemişi var? Toplam demiş. Ben buradan toplama yapacağımı anlıyorum. Gram olarak sormuş. Hepsini gram cinsinden toplayacağımı anlıyorum. Şimdi 100 gram cevizim varmış. Yarım kilogram ne kadara denk geliyordu? 500 grama. 500 gram da fındığım varmış. Hadi toplayalım. 0 0 daha 0, 0 0 daha 0, 5 1 daha 6. 600 gram kuru yemişim oldu. Son sorumuz. Ben 32 kilogramım. Abim 42. Annem benim kütlemin 2 katının 5 fazlası kadar. Üçümüzün kütleleri toplamını soruyor. Öncelikle şuradaki bilinmeyen ifademi bir bilinene dönüştüreyim. Benim kütlemin 2 katının 5 fazlası kadar. Ben ne kadarmışım? 32 kilogram. Hemen 32'nin 2 katını bulayım. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. Bunun da 5 fazlası kadarmış. Hadi bir de 5 ile toplayayım. 4, 5 daha 9. 6'yı aşağı indiriyorum. Şimdi annemin kilosunu buldum mu? 69 kilogram Annem. Peki benden ne istiyor? Üçümüzün kütleleri toplamı, yani 32 artı abim 42 artı 69 annem. Hadi bakalım toplayalım. 2, 2 daha 4, 9 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1, 3, 4 daha 7, 6 daha 13. Bir de elimde vardı 14, 143 kilogram etti üçümüzün kiloları toplamı. Bol bol problem çözerek konuyu daha iyi pekiştirebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.